Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız. Yukarıda gördüğünüzde kızabilirsiniz arkadaşlar. Edgar geldi burada arkadaşlar. Niye kızabilirsiniz? Çünkü arkadaşlar ben 13.000 kupalık hesabımda oyun açılmıyordu. Bir şey oldu. Arkadaşlar ben de tekrar sildim. Arkadaşlar. Ondan sonra hesabım gitti arkadaşlar. Edgar'ı almak için. Edgar'ı aldım arkadaşlar. 300 kupa yaptım arkadaşlar. Ama kızmayın arkadaşlar sildiğim için hesabımı. Yani kasarız. Bugün sizlerle birlikte uzun bir video çekeceğiz. Görevlerimi yapacağız. 300 kupa olup ya şimdi yapacağız işte. Hemen Edgar'ı alıp 5 maç kazanırız. Neymiş? Tam bakmadım. 5 maç mıydı? Evet, 5 maç kazanalım arkadaşlar. <clears throat> Ve Brawl Pass'imizi ilerletelim. Oo, 3 Edgar. Edgar. 3 Edgar. Savaş topunda oynuyorum. Edgar çok yakın mesafeli bir karakter arkadaşlar. O yüzden kötü. Tek hesaplaşma girseydim iyiydi. Olsun. Şöyle gidelim. Arkadaşlar eğer almadıysanız hemen Brawl Stars'a girip arkadaşlar markete girip arkadaşlar ücretsiz bir şekilde Edgar'ı alabilirsiniz. Çünkü bedava. Supercell bedavaya veriyor arkadaşlar. Verdi. Yani öldük. Supercell bedavaya veriyor ücretsiz. Hemen basıp alabilirsiniz. Arkadaşlar. Şöyle. Evet. Sizlerle birlikte 1000 kupa yapacağız yapabilirsek. <clears throat> Görevlerimizin hepsini bitirmeye çalışacağız. Bu arada çok iyi alıyor arkadaşlar. Çok iyi rushlıyor. Alsana. Lan oynamıyor. Oynamıyor. Oynasana abi ya. Evet. Aldım topu. Gole doğru gittim. Ve abi niye tutuyorsun ya? Neyse. Kazandık bir maç. Şöyle öbürlerine bakalım. Tamam. Tek hesaplaşma oynayalım. Evet. Tek hesaplaşmayı aldım. Şöyle girelim.
<clears throat> Şöyle. Direkt alıyorum şehirleri. Çok iyi karakter. Yakın mesafede acayip rushlarsanız, yakın mesafe rushlarsanız alıyor. Bakın gördünüz mü, ikisini de aldım. Lan. Gel lan buraya. Ben alırım seni. Adımı Murat Çeken koydum normal arkadaşlar. Tekrardan. Ama ismimi değiştirebilirim arkadaşlar. Yorumlara yazın. İstediğiniz ismi yazabilirsiniz arkadaşlar. Yapacağım. İstediğinizi koyacağım. Yorumlara yazabilirsiniz. Ya da ben kendim bulup yapabilirim arkadaşlar. Şöyle alalım. Çok iyi karakter arkadaşlar. Direkt alıyor. <clears throat> Şöyle. Tamam. Evet. Gidelim tekrar. <clears throat> Çok konuşmayacağım arkadaşlar. Yani. Şimdi maça odaklanacağım biraz. Şöyle hemen. Arkadaşlar bu arada can uzatsa Edgar'la bakın azaltayım bir. Bakın savaşçıya sıkıyorum ya, can geliyor. Çok iyi bir özellik. Ama bu yani robota sıkarsanız olmuyor. Sadece düşmanlara sıkabiliyorsunuz. Ne attığını çözemedim. Yani. Bir şeyler atıyor ama bilmiyorum. Şöyle alırım. Rosa var herhalde. Hayır, ölmeyeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim canım çok azdı. Rosa'nın çoktu ve aldım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar buldum. Edgar kar topu atıyor. Çünkü ellerinde bir şey var. Şimdi maçı bitirelim bir arkadaşlar. Göstereceğim. Kar topu atıyor. Arkadaşlar buldum.
<coughs> Elinde beyaz beyaz şeyler de var zaten. Kar topu atıyor. Yılbaşına da özenli olduğu için. Şöyle gidelim. El Primo'yu alalım. Evet, bakın şimdi göstereceğim. Görüyor musunuz bilmiyorum. Ellerinde bir şey yok herhalde. Elinde arkadaşlar. Ama kar topu atıyor arkadaşlar. Kar topu atıyor. Yani tekrar girelim. 3 maç kazandık. Son 2 kaldı arkadaşlar. 2 maçı da aldık mı bitiyor. Supercell'in ücretsiz verdiği çok iyi arkadaşlar. Yani benim için çok iyi oldu. Şöyle atlayalım. Evet. Kutuları alalım. Kutuları. Kutuları alalım. Böyle. Abi öleceğim. Ölmemem lazım. Şöyle atlayayım. Atlayınca hızlanıyor arkadaşlar, Max gibi. Yani bu yakın mesafe karakter. El Primo gibi arkadaşlar. Rosa gibi, El Primo gibi. Bakın hızlandım ama saniyelik hızlanıyor. Nerede? Rosa. Şöyle. Şöyle yapıp. Görüyorsunuz arkadaşlar, benden fazla yüklü Rosa'yı aldım. Çok iyi arkadaşlar. 100 kupa yaptık. 15 karakter düşman öldürdük. Görüyorsunuz. Evet. 100 kupa da yaptık. 270. Alalım altınımızı. Evet, 50 altınımız geldi. <clears throat> Girelim.
Yellow. Aa. Bakalım alabileceğim mi? Aldım. Arkadaşlar, ben Edgar'ın pro oyuncusuyum herhalde. Şöyle atlayalım. Gitsene bakın. Fake atıyor. Öldürecek beni. Atmadı fake. Herkes Edgar alıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz, herkes Edgar. Ama ben alıyorum herkesi. Şuna bakın, herkes Edgar, Edgar, Edgar. Edgar da Edgar babam. Hiç başka karakter görmedim. Hep Edgar'dı. Şöyle alayım. Evet. 10 kupa aldık. Maç tekrarından bakacağım herkes Edgar mı diye. Görevler de bitti. Şöyle 500 şey geldi. Evet. Neymiş bu? Ha, bu açıldı. Yaparız. Maç tekrarından bakayım. <clears throat> Görüyorsunuz arkadaşlar, sadece El Primo arkadaşlar. El Primo ile Shelly başkası. Onun dışında herkes Edgar. Yani ben şu Murat Çeken olan ben. Yeni görev mi gelmiş? Ha. Şimdi hangi görevimizi yapalım? <clears throat> Bula geçelim. 0 kupa bul. <clears throat> Arkadaşlar, ben direkt 0 kupadan sizle kasmak istemedim. Bir 300 kupada görevleri açayım. Görevleri sizle yapalım dedim. Yani. Abi biz savaş topu mu girdik? Has. Savaş topu girmişiz. Neyse. Savaş topunda bul çok iyidir. Şurayı açayım. Oha lan, kalelerin içine girdim. Okey. Güzel goldü. Şimdi direkt tek hesaplaşmaya geçelim. Girelim. Şöyle girelim. 20. kademeye kadar Brawl Pass'i biriktireceğim arkadaşlar. <coughs> Şöyle.
Yarın video gelmeyecek arkadaşlar. Beklemeyin yani. Pazartesi günü video yayınlıyorum ama. Pazartesi günü bekleyin beni. Tatil yani. Of, ne güzel attım. <clears throat> Abi biz yine mi savaş topu girdik ya? Neyse girelim savaş topu. <laughs> Bir Edgar. Ben bul aldım. Bul çok iyi savaş topunda arkadaşlar. Abi ya sıkma. Kedileri çok gıcığım. Nita'ya da çok gıcığım. Brawl Pass niye koymuş adını ya? Brawl Pass niye koyuyorsunuz anlamadım. Çok mu Brawl Pass tutuyorum ya? İlla koymuş adını. Gidelim daha. Ya ben nasıl öldüm az önce? Oha. Ölmemem lazım. Daha hadi ya. Gol olsun. Hadi. İlyas attı. İlyas. İlyas'mış erkek. Biz de erkeğiz. Yani. Bir savaş topu oynayacağım. Arkadaşlar. 20 şeyimiz gelsin. Tamam. Direkt savaş. Ay tek hesaplaşma. <clears throat> Ondan sonra savaş topunda yapacağım. Ondan sonra da çift hesaplaşma geçeceğim. Öyle alalım. Evet. Gidelim. Şunları alalım. Taş taşkını arkadaşlar çok güzel bir harita. Taş taşkını. Alırım be. Alırdım ben onu, alırdım. Hadi. Nasıl alamadım? Abi. Ya abi nasıl alamadım onu ya? Sinirim bozuldu. <coughs> Gel lan buraya. Asabımı bozma. Heh, aldım. Sinirimi çıkartacağım ya. Nasıl öldüm orada? Adamın ultisi vardı ama. Alamazdım yine de. Edgar'la alırdım ama. Edgar çok iyi karakter. Bedava yani. Arkadaşlar yani dün acayip mutlulukla bekledim. Bir de 8'de kalktım bir de. 11'e kadar bekliyorum. Düşünsenize yani. 8'de kalktım, 11'e kadar bekliyorum. Edgar'ın heyecanını 8'de kalktım erkenden. Abi robot ya, bir git. Anlayın yani 8'de kalktım. O kadar heyecanlıydım. 11'e kadar bekledim. Hesap edin. 9, 10, 11, 3 saat. Bir şey diyeceğim, 3 saat oluyor mu? Ha evet, 3 saat oluyor. Şimdi direkt arkada 310. İyiymiş. Şöyle. Arkadaşlar 20'ye kadar biriktireceğim. Ondan sonra 40'a. 40 nerede? 40'a. 40'tan da 60'a. 60'tan da artık 70'e biriktiririm. <coughs> Şöyle şöyle şöyle. Evet. Gidelim. <coughs> Abi ben tek hesaplaşma mı girdim ya? Keşke tek hesaplaşma girmeseydim. Alalım şu şeyi. Gidelim. Gelme. Aldık. Kutu benim. Senin değil. Hadi bay bay. Duvarın yanından geçtim. Ben kırmam lazımdı bence. Çok oyun kastı. Dırrrr diye geçtim. Kardeş ben şunları alıyorum.
Ya bir git Allah'ını seversen robot ya. Bir git ya. Ya bir git la, bir git la. Allah'ım ya. Robota gıcık oluyor. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Ha, alalım. Alalım. Şimdi Pokocuk neredesin? Gel lan buraya Poco. Evet, Poco'yu da aldık. Güzel. <clears throat> 400 kupa oluyoruz arkadaşlar. Ben videoyu kapatıyorum o zaman. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kupa kastık. Yani arkadaşlar, kupa kasma bölümünü istiyorsanız arkadaşlar, sizlerden tam 5 like'ı yapıştırırsanız çok sevinirim. Alttan hemen yandan videoyu küçültüp abone olursanız sevinirim ve onun yan üstünde de like var, ona da basarsanız sevinirim. İşiniz bu kadar olacak. 5 like gelirse tekrardan kupa kasma bölümü gelecek. O zaman ne diyoruz? Bye bye. Ha bekleyin bekleyin. Şunu unutmayın. Aboneyi like atın. 5 like gelirse çekeceğim ama tabii ki de Brawl Pass'i biriktireceğim. Bu Brawl Pass'i sizlerle birlikte açacağız. Karakterleri çıkartacağız. Ben 20'ye kadar biriktireceğim arkadaşlar. 20'ye kadar. Ondan sonra arkadaşlar pazartesi günü kutu açılımı bölümü gelecek. Kutu açılımı bölümü. Kutu açacağız. O zaman şimdi görüşürüz arkadaşlar. Yani bekleyin. Evet, o zaman bay bay, hadi görüşürüz.